O TAVSİLYA dünyasından ayrılmadan önce bir video çektim. Daha doğrusu o orayı oynayan oyuncu çekti. Hani dedim ya biz Reigo kanalı olarak birkaç kişi çalışıyoruz falan. O kişi bir video çekti. Onun ben videosunu 5. bölümde paylaşacağım. Böyle bir söz koydum kendime. 5. bölümü çektikten sonra TAVSİLYA ve OYUNCUNUN ÖLÜMÜ adlı videoyu çekeceğim. Daha doğrusu paylaşacağım. O video çekildi şu an. O video hazır. Kendini nasıl bir şekilde yok ettiğini ve Dandik Survival'ın doğduğunu göreceksiniz. Kömür çıktığı için çok sevindim arkadaşlar da konuşurken sevincimi bölmek istemem. Bu bir test videosudur. Çünkü ben buraları terk edeceğim. Buraya terk ettiğimi belli etmek için geldim. Güzel de bir köy bulmuştum. Güzel binalar, güzel koyunlar ve yüksek sesler vardı. Tamam. Şimdi ben burada doğmuştum sanırım. Evet, bu dağın tepesinde miydi? Ben bu dağın tepesinde doğduysam niye şimdiye kadar da bu köyü görmedim? Köyü yağmalamıştım. Böyle yağmaladığım şeyler vardı. Elmas kazma ve elmas kılıç yapmıştım. Akşam oluyor. Ama önemi yok. Çünkü ben artık buradan gidiyorum. İntihar edeceğim. Ben Steve. Güzel bir dünyaydı. Bakın oradan aydınlık geliyor. <laughs> İnanamıyorum, her şeyin sonu geliyor. Ben bu dağın tepesinde doğmuştum. Tıpkı Türkler gibi dağlardan bozkırlara inip buralarda at koşturmuştum. Oraya Tanrı Dağı ismini verecektim ben de. Ama neyse. Şu an neden mağaraya girdim merak ediyor olabilirsiniz. Ama burası mağara değil. Burası benim evim. Evet. Ah, zil çaldı. Annem poşetleri getirdi, bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar, geldim. <laughs> Annem pazardan geldi, poşetleri çıkardım. Ek meslek. <laughs> Demir eşya. <laughs> Zırh madencilik burada keşfedildi. Çünkü ben mağarada yaşıyordum. Oo. Burada adama benzeyecekmiş, az kalmış ama. Kaç gün oynadım ki, çok oynamadım zaten. 10. 10 gün oynamışız. Bak iki elmas falan. Aslında ben bunları alıp diğer dünyaya götürsem mi? Ama diğer dünyaya ben gitmeyeceğim ki. Bak bak bak. Oy bak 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 neler yapmışız Malifalitiko. Ama işte Minecraft oynarken bir şey beni çok şey yapıyor, üzüyor. Malifalitiko gel bakayım. Şimdi mesela biz bu kadar uğraşıyoruz burada, tamam mı? Eğleniyorum, tamam eğlendim. Ama bunun bir kalıcılığı yok. Çünkü mesela ben bu dünyayı ileride sileceğim ve bir daha hatırlamayacağım. Bu yüzden video çekmeye karar verdim. O yüzden bu dünyayı bırakayım dedim. Yeni bir dünya açalım, video da olsun. Malifalitiko gel bakayım, sen şuna binebiliyor musun? Malifalitiko buna binebiliyor musun dedim. Çabuk dediğimi yap yoksa ölürsün.
Malifalitiko ona bin. Malifalitiko ona binmen gerekiyor. Malifalitiko binmedi. Sana yetişeceğim Malifalitiko. Ya da sen bana yetiş. <laughs> Haha, yetişemiyor ezik. O ışınlanmayı öğrendi. Bunun içine cin kaçmış. Onu öldürmem gerekiyor. Neyse. Ah. Senin içinden cin çıktı. Çünkü az önce mucizevi bir şekilde kurtuldun. Eğer o son hamleyi yapmasaydın <laughs> ölecektin. Ben niye deli gibi gülüyorum? Neyse. Malifalitiko yaşasın o zaman. Taş kılıç hediye edeyim ona bir tane. Düşmanlar geldiğinde kendini buna savunursun. Bitti. O zaman ben gidiyorum Malifalitiko. Kendine çok çok iyi bak. Bu zırhlara da iyi bak. Ben bu dünyadan göçüyorum artık. Yanarak ölmeyi hiç sevmem ya. Çok kötü bir şekil. Yok bu da olmaz. Biz en iyisi lava atlamak da kötü, boğulmak da kötü. Kendimi okla vursam mı acaba? Ok yok, ok kalmamış. Ölmenin farklı yolları var Minecraft'ta. Bence yüksek bir yerden düşelim. Ama şimdi de yüzeye çıkmaya üşendim, Nether'a gidelim. Şu an sesim kasıntılı geliyor olabilir. Evet. Nether'da yüksek bir yer bulmak daha kolay olacak da. Bu iş ne abi? Ne iş bu? Aa, onlar ne iş? Çıkalım abi hadi buradan. Oy kastı. Kastı kastı kasmıyor dedim kastı. Öküz gibi kastı. Bu referansı da anlayan arkadaşlar yorumlarda belirtmemeli. Çünkü bu videoyu paylaşmayacağım sanırım. Lan oğlum buradan da mı çıkış yok? Danizzione. O zaman biraz daha yukarı çıkalım. Allah. Ay. Size bakmamalıydım. Ya da ölümüm senin ellerinden olsun. Ne diyorsun? Sadece yüzüne baktığım için beni öldüreceksin. Mutlu musun? Aman sen beni öldürene kadar. Ah. Ah. Ah.